Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynayacağız. Başlıyorum. <coughs> Geldik. Buradan şöyle artık kasma yok. Gördüğünüz gibi kasınca da zaten çıkmıyor. Umarım. Abi. Şöyle geçelim. Bakayım bu neymiş? Oturak, oturak. Survivor Mode. Flag, Survivor Games. Of. Oh. Aha arkadaşlar bir yer açılıyor. Oo. Oo, girdim. Girdim arkadaşlar. Son anda girdim. Son anda girdim gördüğünüz gibi. Oh. 2 1 takla. Abi en sevdiğim bölüm. En sevdiğim bölüm. En sevdiğim bölüm. Abi en sevdiğim yer ya. Şuna bak. Kujon Games. Bu neymiş? Tamam. Abi ben hemen şuradan yol yapayım. Şuradan yol için malzemeler. Şöyle bir kırkımız falan olsa. Tamam. 1064 yeter. Oğlum bizimkiler yapmış ya. Ne zaman yapıyorlar ya? Allah benim belamı versin ya. Allah benim belamı versin. Şuradan bir kılıç alayım.
Ya abi düzgün gitmiyor ya telefon olduğundan. Bak elde normal şey gidiyor. <clears throat> Ya görüyor musunuz ya? Nasıl oynuyorsam artık. Allah bilir. Lan lan adam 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 adam. Abi bizim adam. Bizim adam yol yapıyor havadan. Oğlum havadan yapmanın ne gerek var? Bir bakayım. Evet, bu bizim adam. Arkadaşlar bakın hepsine çapını koyuyoruz işte. Abi biz şimdi böyle mi atlayacak? Atlayınca da ölürüz. Ne atlayacaksın? Demir kütlesi. Oo, adamda demir kılıç var. Oo, bu. Abi yarım kalbim gitti ya. Yarım kalbim gitti. Aa, ikiye tek. Gelin bakalım. Gel. Gel. Ha, gücün yetiyorsa. Oha adam. Adam manyak gibi kazıyor ya. Şuna bak. Oha. Oha. O, o, o. Ay, ay, hayır, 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 hayır. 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 Gel lan. Olacaksın buraya. Olacaksın buraya. Hayır, hayır, kaç, kaç. Oh, ya. Abi yarım kalbimle öldüm. Yarım kalbimle öldüm ya. Şuna bak. Rezalet yani ya. Rezalet. Rezalet yani. Allah Allah. Çok kötü taklaya geliyoruz şimdi. Şimdi. Hiç yakışmıyor bana. Ha, tamam. Bizim adamlar orada. Ben şimdi kendime bir tane set çekeyim. Setten sonra bunlar bana vuramazlar zaten. Şöyle de bir tane kılıç yapayım. Demir olsun. Allah Allah. Kaç tane aldıysam. Tamam, pantolon, ayak, bot.
Abi. Dur ben şunları şöyle, hayır. Evet. Tamam. Bitti. Sıra şunda. Şunda. De bunda. Kim alırsa artık. Ya Allah, ya Bismillah. Oha. Çok gelirsiniz. Oğlum baksana. Oğlum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.